Kız kanka senin sivilcen ve bıyıkların çıkmış. Ne sivilcesi bıyığı kanka, Allah Allah. Bildiğin sivilce var. Çek o elini, elini değdirdiği için sivilce var işte. Kanka bu kız kim? Ne kızından bahsediyorsun? Kız. Selam. Kız bu ne kendin kurutma makinesi tut- tutuyorsun? Abi sadece bir selam verdim. Ona bile bir selamınız yok ya. Kızım bana bak, yıkıl git karşımdan, bizden selam bekleme. Çık git okul. Sen kimi kimin okulundan kovduğunun farkında mısın? Aa, ben de okulumu burası. Kanka tamam yapma, Kürtlüğün ortaya çıkıyor. Kız ne Kürtlüğü, ben rezil ediyorsun. Ay siz Kürt müsünüz? Bizi bilmem de sen Kürtsün galiba. Hmm, belli belli. Siz madem bana tuvaletin yeri söylemeyeceksiniz, ben de gider şuradaki erkeklere sorarım. Kız bize demedin ki tuvalet falan değil. Dümdüz git. Kanka kız gitti erkek. Kanka ben ne ettim? Hala erkeklerin yanına gidiyor. <laughs> Kanka. Merhaba, bir şey soracaktım. Buyur sor güzellik. Acaba kızlar tuvaleti nerede? Şimdi bak bakalım, bu soruyu bana sordun ya. Buradan şöyle dümdüz. Kanka kız sana bildiğin kız diyor. Sonra işte sola dönüyorsun. Hadi git. Hadi git. Hadi yıkıl. Hadi. Ne demek istediğini ben anlayamadım da. Bir daha söyler misin? Kızım git şuradaki kızlara sor. Niye erkek adamlara soruyorsun? Abi senle konuşan yok. Aynı zamanda diksiyonu düzelt. Hiçbir bok anlamadım. Ben adınız neydi? Berkecan. Ben Berkecan'ımla konuşuyorum. Seni ilgilendiren bir durum yok. Abi tamam sakin ol kız, sen de çok güzelsin ha. Kime güzel diyorsun lan? Abi Allah seni kahretmiyor. Bu yanak yeni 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 bu yani. Bir sus konuşma. Senin adın neydi canım? <laughs> Benim adım Aleyna Nurnaz, soyadım da Kurnaz. Aleyna Nurnaz Kurnaz. Aleyna Nurnaz Kurnaz ha? Sevdim bu lakabı. Yalnız yakışıklı o lakap dediği şey benim adım hani. Kanka ben daha fazla dayanamam. Gidip döveceğim ben kız. Kanka hayır gitme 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 gitme. Kes seni kes kes kes. Kızım bana bak. Abin bırak, ne yapıyorsun? Ben sana demedim mi o Berkecan'dan uzak dur diye? Abi sana mı soracağım? Okula yeni geldim ve tarif sordum yani, bir şey yok. İleride evlenmeyi düşünüyoruz. Kızım o benim ilerideki kocam bak.
<laughs> Tamam kızlar, benim için kavga etmeyin. Kanka müdahale etsene kızlara, ayırsana, burada savaş çıkacak. He. İki Afgan ikinci Dünya Savaşı'nı mı başlatacak? Kanka üç üç neyin ikisinden bahsediyorsun? Aman. Neyse bak dua et inşallah bizim sınıfa gelmemişsindir. Dua et zil çaldı. Çocuklar, sınıfımıza yeni bir öğrenci geldi. Lan Allah kahretmesin, o orospu pis sarışın köpek bizim sınıfa mı geldi? Kanka o karaydı. Hocam gelebilir miyim? Öğrenci geldi. E hadi gel. Gel ve tanıt kendini sınıfa bakalım kızım. Ve arkadaşlarınla da tanış, benim işim var. Dur galiba o Kezban değil başka biri, bir bakalım. Hocam by the way ikimiz de bir arada geldik hani. Geçeceğiz şimdi. Selam erkekler. Ah, Berkecan da buradaymış. Merhaba Berkecan. Ve yanındaki kıllı arkadaşı. Ve şuradaki kızlar. Arkadaşlar ilk önce ben kendimi tanıtayım. Adım Kezban Su. Soyadım Musluk. Kezban Su Musluk diyebilirsiniz bana. Yani istediğiniz şekilde seslenebilirsiniz. Hani sıkıntı yok. Ee, o şekilde yani. Sizi de tanımak güzel olur. İlk önce bir ay yanındaki arkadaş Ali e, yanındaki arkadaş kendini tanıtsın, o şekilde bir siz de tanıtın, anlaşalım yani. Arkadaşlar benim adım biliyor Berkecan, soyadıma kadar biliyor. Kocam oldu. Buradan belli yani gelecekti. Benim adım Aleyna Nurnaz, soyadım Kurnaz. Aleyna Nurnaz Kurnaz. Bana kısaca böyle diyebilirsiniz. Ee, on sekiz yaşındayım. Bu, bu sınıf, bu okula da yeni geldim zaten. Okul okulda ben yeniyim diye beni eski zannetmeyin. Yani babam buranın yapımcısı. Kızım biz seninle niye her yerde karşılaşıyoruz? Hadi geç otur yerine, kendini tanıt Kezban. Bana bakın. Laflarınıza dikkat edin. Sınıfın ablası benim. Adım size söylemeyeceğim. Kanka sen de tanıt da bitsin hadi. Ha ben tanıtırım hatta seni. Bu benim kankam. Ona da bulaşamazsınız. Bacımdır kendisi. Gul yüzlü bir bacıdır o. Yani buradan çıkartacağınız sonuç bizden uzak duracaksınız. Bizi ve çevremizden de uzak duracaksınız. Sevdiğim çocuğu asla yakınlık kurmayacaksınız. Kurarsanız sizi ben kurarım. Duydunuz mu? Kızım sen mal mısın? Kanka makyajın gitti. Kız ben makyaj yapmıyorum ki, doğal halim. <laughs> Berkecan gördün mü? Bu ne la? Ne kadar da güzel olmuş. Berkecan aşkım dalga mı geçiyorsun, şaka mı yapıyorsun? Anlamış değilim. Kızım sana bayılıyorum, harikasın, harika. Ne? Berkecan ciddi misin? Beyim ben yıllardır senin hayalini kuruyorum ya.